Merhaba arkadaşlar, serinin dördüncü dersi Fair Value Gap, fiyat boşluğu, kısaltılmış olarak FVG olarak. Evet arkadaşlar, serinin dördüncü dersi FVG, fiyat boşlukları. İngilizce olarak da araştırmak isteyenler Fair Value Gap olarak araştırabilir. Fiyat boşluğu nedir? Buradaki mum yapılarını gördük. Mumların fitilleri ve gövdeleri. Şimdi buradaki fitil ve buradaki fitil arasında kalan temas edilmemiş gövdenin boş olduğu kısım. Bunları nerelerde kullanıyoruz? Bir trend oluştuğunda, atıyorum yükselen trenddeyiz. Yükselen bir grafik var. Buralarda oluşan FVG'lere geri çekildiğinde long alıyoruz. Aynı şekilde de düşen bir grafikte buradaki fiyat boşluklarından içlerinde daha önceki anlattığımız breaker block veya mitigation block yapıları varsa daha da güzel, win rate'imizi arttıran şeyler. Fiyat buraları test ettiğinde short yönlü işlemler arıyoruz. Kısacası bu. Şimdi burada çizim olarak anlatacak çok fazla bir şey yok. Daha çok grafik üzerinde göstereceğim. Trend yönünde, yani marketin yönünde olan fiyat boşluklarını daha çok kullanıyoruz. Win rate'leri daha yüksek. Sadece trend tersi denerken onu da örnekle anlatacağım. Yani atıyorum bir düşen yapı var. İşte burada ekstrem bölgede bir fiyat boşluğu var. Sonrasında market tekrar yükselen yapıya giriyor. Mesela buralarda bullish FVG'leri kullanıyoruz ama belli bir noktadan sonra, yani ilkinde geldik diyelim, bu birincide short işlem denedik, stop olduk. Ondan sonra fiyat halen yukarı gidiyorsa artık ekstrem bölgeye kadar short işlem denemektense buradaki oluşan yükseliş yapısındaki long yönlü bıraktığı bullish fiyat boşluklarını kullanarak bu ekstrem bölgeye kadar pozisyonu sürüyoruz. Bu bölgede tekrardan oluşan yapılara göre short işlem deneyebiliriz. Şimdi bunları örneklerde daha iyi anlayacağız. Avusturya doları Amerikan doları paritesini seçtik. Fiyat boşluklarını çok fazla kullanır. Şimdi bu alanda bakalım. <clears throat> Normalde az önce anlattığım örnek ekstrem bir bölge. Dediğim gibi bu alandaki fitilli kısımları çıkarttık. Yani aslında bizim kullandığımız bölge şurası oluyor. Şu alan ve şu alan arası fiyat boşluğunu kullanıyoruz. Daha öncesinde zaten fiyat şu alanda bırakmış. Mesela şurada bir fiyat boşluğu var. Ben bunları çerçeveyle, içi boş grafikle gösteriyorum. Sonrasında fiyat ne yapıyor? Buradaki bıraktığı fiyat boşluğu içerisine giriş yapıp tekrardan yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Yani bu fiyat boşlukları bizim çok fazla kullandığımız bir konsept. O yüzden önemli. Şimdi burası Long hareketin, yükselen hareketin başladığı ekstrem bölge. Yani ekstra ucuzluk bölgesi, dip bölge. Bu alanda yükselen grafiğimiz mevcut. Fiyat sürekli yeni bir high yaparak gidiyor. Sonrasında düşen grafiğe dönüşüyor. Buradaki yapıda düşen bir grafik. Şimdi biz burada her bıraktığı FVG'den long işlem alırsak defalarca stop oluruz. Tabii ki bunu deneyeceğimiz noktalar olacak. Ama bunları denerken yapılara göre mesela fiyatın burada çok net bir direnç gördüğü alan var. Breaker alan var. Fiyat burada defalarca direnç görmüş. Ondan sonra burayı breakout geçmiş. <clears throat> Mesela fiyat buraya gelirken ben bu fiyat boşluğundan long işlem denerim. Tabii ki de bodozlama direkt işleme girmiyoruz. Bunu entry modellerde yine anlatacağız. Hani direkt girmeyeceğimizi, alt zaman dilimlerine inerek onay bekleyeceğimizi vesaire vesaire. Ama şimdi daha basit şekilde ilerliyoruz. Çünkü ana konumuz fiyat boşluğu. Diyelim ki burada girdik, stop olduk. Bundan sonra bu ekstrem bölgedeki fiyat boşluğuna kadar genelde short yönlü fiyatın düşerkenki bıraktığı fiyat boşluklarını trade etmeye çalışacağız. Fiyat burada düşen yönlü fiyat boşluğunu test ediyor. Ama onun öncesinde ekstrem bölgeden tepki alıyor. Zaten biz burada işlem alırken diyelim ki onaylarımızı aldık alt zaman diliminde. Bu fiyat boşluğundan işleme girdik. Bizim stop koyacağımız bölgeler zaten buralar. Çünkü fiyat boşlukları destek ve direnç görevi görür. Hedefimiz de neresi olabilir? Örnek burada bir mitigation bloğumuz var. Buraları hedefleyen aynı zamanda bir iş fiyat boşluğumuz var. Buraları hedefleyen longlar alırız. Şu şekilde. Bu işlem hedefe gitmiş mi? Tabii ki de gitmemiş. Ama ne kadar kar görmüş? 1'e 2.84, yani 2.8 R'lık bir kar görmüş. Zaten gayet makuldür. Burada satış emarelerini gördükten sonra fiyat geri dönerken ya stop entry çekip maliyetten stop oluruz ya da fiyat düşerken buralarda belli miktar kar alabiliriz. Tamamını kapatabiliriz. Sonuçta bu pozisyondan bu yükselişi yakalayıp para kazanmış oluruz. Sonrasında <clears throat> fiyat bu mitigation'a kadar yükselmiyor. Ne dedik? Fiyatın böyle order block'tan bahsetmiştik ya. Order block'una kadar yükselmesi aslında short yönlü zayıf, long yönlü de güçlü olduğunu gösterir. Burada shortçular o kadar güçlü ki bu fiyat boşluğunun hepsini onarmaya bile gidememiş. Gitme ihtiyacı da duymamış. Buradaki short emirleri bu fiyata yeni bir düşük yaptıracak kadar güçlüymüş zaten. Bu da bize trendin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Sonrasında neler oluyor? Fiyat burada Şimdi likidite dersini işlemedik ama bir tepenin temizlenmesi olarak, yani bu bölgedeki shortçuların stop edilmesi olarak şimdilik anlatayım. Likidite konusunda daha detaylı gireceğiz. Örneğin buradaki shortlayan insanlar stoplarını bu bölgeye koyuyor ya. Bu stopların patlatılması olarak düşünelim. Bizim de, yani benim en çok kullandığım tekniklerden biridir. Fiyat boşluğu içerisinde gerçekleşen likidite alımları. Bunlar da entry alırım ben. Veya bu FVG için gerçekleşen likidite alımları sonrası alt zaman dilimlerinde, şu an biz 8 saatlik grafikteyiz. Atıyorum 1 saatlik grafikte oluşan yapılara göre buradan likidite alım sonrası sallıyorum şu bölgelerden maliyetleniriz. Stopumuz da burası olur. Normalde nedir? Düşen fiyatın sürekli yeni bir low, yükselen fiyat yapısını da market yapısında sürekli yeni bir high çıkartmasını bekleriz. Ama burada tabii ki bu noktalara kadar işlemi tutmayabiliriz. 1'e 4 ciddi bir oran. Ben genelde kar alımı yaparak ilerlerim. Örneğin 2 R olduğunda %25, %50 arası kar alımımı yaparım. Stopumu entry'ye çekerim. Ondan sonra kalan pozisyonu hedefe kadar tutarım. Burada hem riskimi azaltmış oldum hem de bakiyeme artı pozisyon yazdırmış oldum. Kalan da gelirse bizim için ekstra bir fırsat olur. Başka bir örnek daha inceleyelim. Fiyat burada boşluk bırakıyor. Burada fiyat boşluğumuz var. Hatta grafiği geriye sararak beraber inceleyelim. Şu şekilde. Şimdi mum kapanışı geldi. Böyle de bir fiyat boşluğu oluştu. Biz bu fiyat boşluğu içerisinden tekrar short pozisyon arayacağız. Grafiği oynattığımızda gördüğünüz gibi fiyat burayı test ediyor. Gelen test sonrası alt zaman dilimlerinde tabii ki burada gerekli emareler oluşuyor. FVG likidite alımları geliyor vesaire vesaire. Onaylarımızı orada alıyoruz. Onu dediğim gibi entry modellerde işleyeceğiz. Fiyat boşluğu içerisi likidite alımı geliyor. Sonrasında fiyat sert şekilde satışını yiyor. Gördüğünüz gibi bu alanı hedefleyen shortlar alırız. Ama tabii ki de burası bir order block olduğu için <clears throat> her zaman gelip de buranın likiditesini almaz. Ama ne demiştik? Bu alana kadar geliyorsa bu long yönlü zayıflık emaresidir. Bu alanlara giriş yaptığımızda artık pozisyonumuzdan kar alımları veya stop daraltma işlemleri yapılabilir. Sonrasını izleyelim.
Fiyat geliyor ve bölgeyi temizliyor. Fiyat tekrar aynı FVG içerisinden satış yedi. Aslında artık burada bir fiyat boşluğu yoktu ama ne dedik? Buralar destek veya direnç olarak çalışır. Burada da direnç olarak çalışıyor. Devam edelim. Başka örneklerimiz de var. Evet, şimdi burada fiyat long yönlü bir fiyat boşluğu bıraktı. Sonrasında gördüğünüz gibi fiyat boşluğunu test ediyor. En son buradaki bıraktığı likiditeleri alıyor. Söylediğim gibi arkadaşlar, en çok kullandığımız konsept fiyat boşluğu içerisi gerçekleşen likidite alımları, yani bu bölgelerin temizlenmesi, buradaki fitillerin temizlenmesi. Sonrasında burada bir fiyat boşluğu oluşuyor. Şimdi artık yükselen bir yapıya geçti. Bakalım buradan nasıl bir tepki alacak. Buradaki bearish yönlü fiyat boşluğu kullanılıyor. Aynı zamanda şuradaki fitil ve şuradaki fitil arasında da var. Buralarında direnç olarak çalışmasını bekliyoruz. Çünkü bu son düşen hareketinde ekstrem bölgesiydi. Ne dedik? Buradan yükseliş varken her bearish FVG değil de bullish FVG'yi trade edip ekstrem bölgelere geldiğimizde bearish FVG'lerden işlem almaya çalışıyoruz. Bakalım çalışmış mı? Evet, bunun içinden birkaç kez satış yiyor şu an. Fiyat boşluğu içerisinde stop etme hareketi geliyor. Hatta daha fazlası gelmiş. Buradaki order bloğumuza kadar onu da kırmızıyla çiziyoruz. Hareket devam etmiş. Order block ne dedik? Her zaman çalışmaz. Yani her fiyat hareketinde order block'tan işlem aldığınızda TP olmazsınız. Ama böyle ekstrem bölgelerde artık birçok emare mevcut. Buralarda artık bu işlemler deneniyor. Bu bölgelerde risk almamız gerekiyor arkadaşlar. Oynatalım. Evet. Gördüğünüz gibi yeni bir dip yapamadı. Çünkü buradaki order bloğa kadar gelmişti. Bu seviyeyi de kazandı. Bir fiyatın bu seviyeye kadar geri çekilmesi, order bloğuna kadar gelmesi bullish bir emaredir düşen fiyatta. Yükselen fiyatta böyle geri çekilmesi de bearish bir emaredir. Gördüğünüz gibi burada tabii ki de işleme girdiğimizde atıyorum bu seviyeden girdik. Stop seviyemizde buradaki fitilin üstü oldu. Çok güzel karlar gördü. Kendi iç yapısında da Diplerini temizledi. Yeni bir low çıkarttı ama swing yapı, yani büyük resimde öyle bir şey söz konusu değil. Bu seviyenin altında herhangi bir hareket görmedik. Şimdi bakalım fiyat neler yapmış. Biraz hızlanıyoruz. Burada bir bearish fiyat boşluğumuz mevcut. Gördüğünüz gibi yine aynı hareket. Fiyat boşluğu içerisi gelen likit alımı sonrasında sert satış. Burada fiyat boşluğunu kullanmışız. İçinde likiditeler bıraktı. Defalarca kendi içinde temizlik yapıp buralarda likiditeler oluşturuyor. Her geldiğinde bu likiditeleri temizliyor. Şimdi likidite konseptinde bunu detaylı anlatacağız. Hani fiyat kendi içerisinde nasıl likidite oluşturur. Şimdi gelelim, burada bullish fiyat boşluğumuz vardı. Artık ekstrem bölgedeyiz. Düşen harekette bearish fiyat boşlukları kullanıldı. Şimdi buralarda emare arayıp long pozisyon arayacağız. Bullish fiyat boşluğunda long, bearish fiyat boşluklarında short işlem arıyoruz. Gördüğünüz gibi fiyat boşluğu içerisinde likit dağılımı geldi. Ya bu çok güzel bir modeldir. Bunları yine anlatacağız. Şimdilik fiyat boşluklarına alışalım. Backtest önemlidir arkadaşlar. Kendi paranızla bunları test etmeye kalkarsanız maliyetleri size daha pahalıya patlar. Burada gördüğümüz gibi bıraktığı fiyat boşluğu içerisinden tekrar satışıyor. Boşluğun tamamını doldurmuyor. Aslında bu short yönlü trendin güçlü olduğunu gösteren bir şeydir. Burada bir bearish fiyat boşluğumuz var. Ve güncel grafiğimiz de bu şekilde. En son satışı yine buradaki bearish fiyat boşluğundan yemiş. Muhtemelen bu dipte oluşturduğu likiditeleri temizleyecektir. Aktif olarak zaten işlemimiz var. Konu bu kadar arkadaşlar. AUD USD paritesini seçme sebebim şuydu. Fiyat boşluğunu en çok kullanan paritelerden bir tanesidir. Burada daha net göreceğinizi düşündüm. Birçok örneği anlattık. Bundan sonrası ilerleyen derslerde fiyat boşluğu kullanırken devam edeceğiz. Şimdi bu fiyat boşlukları içerisinde oluşan yapıları hiç anlatmadık. Yani birleştirmedim konuları. Aslında burada bir breaker block vardı.
Neden breaker block? Çünkü bu bölgeyi temizledi. Sonrasında sert satış yedi. Bundan sonra entry modeller alırken bunun içindeki yapıları da göstereceğiz. Şimdi bir sonraki dersimiz likidite. Ondan sonra da market structure, market yapısı. Ondan sonra entry modellere geçip risk yönetimi vesaire konularını anlatıp seriyi sonlandıracağız. Bugünkü dersimiz bu şekilde. Herkese başarılar, bol kazançlar. Umarım faydalı olur.